Aa, hoş geldin oğlum.
İyi akşamlar.
Geciktin.
Bu aralar işler biraz yoğun anne. Sen benimle konuşacaktın. Ne oldu?
Hı. Melike'yi soracaktım Kadir. Annesine biz mi baksak diyorum.
Anne kaç kere konuştuk. Yine mi aynı mevzu? Ben bu evde olduğum sürece Melike buraya giremez.
Seher kes sesini.
Anne. Tamam bağırma kıza. Öyle bir şey olmayacak. Melike de zaten bu eve gelmez. Annesinin ihtiyaçlarını karşıladım ben. Sen merak etme.
Öyle mi oğlum? Anladım. Aklıma yatmadı ya. Neyse. Hayır yani Melike işine mi baksın annesine mi baksın anlamıyorum ki. Şurada biz dururken.
Nereye gidiyorsun?
Hazal'a bakacağım.
İyi tamam.
Sağ ol. Sen de olmasan. Annem böyle her fırsatta azarlıyor beni. Seninle boşanacağız diye iyice gözden çıkardı. Annem ne derdi biliyor musun? İnsanın kocası saymazsa hiç kimse saymaz. Doğruymuş ama.
Seher senin de bir dediğin bir dediğini tutmuyor. Ben ne zaman yok saydım seni? Eğer sen en başından beri beni dinlemiş olsaydın böyle olmazdı zaten.
Kadir, ben seni dinlemiş olsaydım felaketler arka arkaya gelirdi. Ne kadar çok kan dökülürdü düşünebiliyor musun bunu? Ama şimdi buradayız. İyiyiz, sağlıklıyız. Bu konuya bir de böyle bak istersen.
Evet kızım biliyorum ben de zaman değişti. Ama Hazal yani bazı şeyler var ki değişmez. Sen o kadar toysun, o kadar gençsin ki daha.
Tamam babaanne, anladım. Vallahi anladım ya, gerçekten anladım. Ben senin niyetini anlıyorum ama gerçekten bak kaç saattir aynı şeyi konuşup konuşup duruyoruz. Ben yatacağım bak, zaten erken kalkacağım sabah.
Kısa kesiyorsun yani. İyi. Peki madem sen bilirsin kızım. Hadi iyi geceler sana.
Sana da.
Ha. Ama o Yusuf'a söyle. Yarın bir bana gelsin.
Nasıl yani? Buraya mı gelsin?
Evet. Gelsin bir konuşalım bakalım.
Yok babaanne ya, gerek var mı öyle bir şeye? Yok bence gerek var mı?
Hazal. Dediğimi dinle kızım. Hadi iyi geceler.
Ya resmen ayağıma dolandı ya. Ama ben bunun derdini tek başıma çekmeyeceğim Yusuf Kaleli.
Efendim Hazal?
Alo Yusuf.
Ay gece vakti bile rahat yok.
Uyudun mu muhabbeti yapmak için aramıştım.
Uyumadım Hazal, söyle.
Kısa kes diyorsun yani, tamam. Yarın Zehra Karaca'nın tam denetiminden geçeceksin. Ya da yani acilen bir çözüm bulmamız lazım.
Nasıl? Zehra Hanım beni mi görmek istiyor?
Evet ya da her neyse artık bilemiyorum orasını. Belki daha fazlasını da isteyecek. Ya ama ben sana dedim, ben sana söyledim, görünür olmayalım dedim. O fotoğrafları koymayalım dedim. Bak aldık başımıza belayı. Ne yapacağız şimdi?
Tamam, sorun yok. Gelirim ben.
Ha öyle cesurum diyorsun yani. İyi tamam, görüşürüz o zaman yarın.
İyi geceler.
Ben yarın gelirim mi? Nereye gidiyorsun hayrola?
Zehra Hanım beni görmek istemiş.
Daha neler. Bu kız var ya şeytan. Gitmiş o kadını yetiştirmiş değil mi? Tek derdi seninle nikah masasına oturmak hem de bir an evvel.
İyi. Gerekirse otururuz.
Yusuf ama.
Anlamıyorsun değil mi hiç? Cengiz benden ne istedi? Kızıyla evlenmemi değil mi? İşleri biraz ciddileşiyor gibi göstermenin kimseye zararı yok. Hatta faydası var. Bir taşla iki kuş.
Cengiz. Yavaş ye Cengiz. Tabağı önünden almıyorlar Cengiz. Çüş Cengiz.
Okey. Kusura bakmayın Hülya Hanımefendiciğim. Arzu hürmet ediyorum efendim. Dinliyorum efendim. Buyurun sizi. Ne vardı acaba?
Cengiz şimdi bu Yusuf Bey Hazal'la evlenmeyi kabul etti. Ama yani o da çok kolay oldu yani. Onu da çok aklım almadı benim. Ya neyse. Yani
Ya kendi kendine ne konuşuyorsun acaba şu anda Hülya? Hani anlatsan biz de anlasak. Nasıl olur sence?
Evet, Yusuf Bey Hazal'la evlenmeyi kabul etti. Çok da güzel oldu, çok da mis oldu. Maddi olsun, adli olsun hiçbir problemimiz kalmayacak. Yani?
Yani ben hevesini kursağında bırakmak istemem Cengiz ama Berrin o evin içindeyken o evlilik işi biraz zor. Cengiz, bir düşün ya, bir düşün. Aynı çatının altında Yusuf Bey, Berrin.
Ha, sen diyorsun ki ateşle diyorsun, barut diyorsun, yan yana gelince patlar diyorsun. Eğer onlar patlarsa biz de patlarız. Bu evlilik işi de yatar. Ne yapacağız? Ne yapacağız biz?
Ne yapacağız Cengiz? Bir şekilde bir an önce Berrin'i bizim o evden çıkarmamız şart.
Ha çıkarırsın. Nereye çıkarıyorsun ya? Kadın postu sermiş o eve. Kazımaya kazıyamazsın oradan bir daha. Nereye çıkarıyorsun?
Yusuf'la Hazal'ı nikah masasında görmek istiyorsak bizim bunu yapmamız şart Cengiz. Bakma şimdi gerçi avantaj bizde tabii. Çünkü rezillik çıktı diye bir süre ayrı takılacaklar, ayrı olacaklar mecburen yani. İşte o sırada biz de ne yapıp ne edip bir şekilde Berrin'i o evden çıkartmak zorundayız.
Durmayalım. Durma, durma Hülya durma. Çalıştır, saksıyı çalıştır. Bir şeyler bulmamız lazım. Su vereyim mi? Al bakayım. Biraz su iç. Kendine gel. Çalıştır, saksıyı çalıştır. Bul bir şeyler. Hülya.